Merhabalar, Önadım Gazetesi'nde Erhan Baycan'ı ağırlıyoruz. Kendisi son olarak Balkanium web sitesinde Pavli'yi anlatma imkanı buldu. Balkan coğrafyasına yüz yılı aşkın festivalimizi tanıtma imkanı buldu. Şimdi bunun kısa öyküsünü kendisinden bir dinleyelim. Evet Erhan.
Balkanium, Balkanlar üzerine belgesel fotoğraf hikayelerini yer veren bir web sitesi. Ben de orada onların bir çağrısı vardı fotoğrafçılar üzerine, fotoğrafların yayınlanması üzerine. Ben de ona Pavli Panayırı dosyasıyla bir e, başvuru yaptım.
Hı hı.
Başvuru sonrasında kabul edildi, web sitesinde yayınlandı. Yani yüz on bir yıllık bir geleneği aslında orada Balkanlarda tanıtmış olduk bu çalışmayla beraber.
Hı hı. İngilizce ve Sırpça iki dil olarak yayınlandı.
Aynen, evet, İngilizce ve Sırpça olarak yayınlandı.
Geri dönüşler nasıl?
Geri dönüşler güzel, yani Balkanlardan da fotoğrafçılar, işte sosyal medyadan iletişime geçen fotoğrafçılar da var.
Hı hı. Evet.
Güzel geri dönüşler alıyoruz, yani insanların merak ettiği bir konuymuş. Belki de ilk defa duydukları bir şey yani o, o coğrafyada. Onların da hoşuna gitti böyle bir geleneğin devam etmesi, yani Türkiye'de Trakya'sında böyle bir geleneğin olması hoşlarına gitti.
Bu yazının devamı gelir mi sence?
Geri gelebilir, ilerleyen süreçlerde elimde olan konular var, onları belki yine değerlendiririz site için.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.